Merhabalar arkadaşlar. Ben Hilal'in tavşan bebeği. Hilal uyurken onun Barbie'leriyle oynayacağım. Mışıl mışıl uyuyor, görüyorsunuz değil mi? Şimdi gel bakalım buraya. Wonder Woman gel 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 gel. Chelsea güzel kızım. Hadi gel beraber güneşlenelim. Wonder Woman'ı buraya koyalım. Chelsea'yi de alalım alalım. Tı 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 tı. Aldık Chelsea'yi.
Aa, ben oynayacağım ben de.
Ya uyandı galiba. Evet uyanmış.
Aa, şaka şaka.
Tamam, oynayabilirsin. Ama kötü kelimeler yok. Kötü kelimeleri hiç sevmem ben.
Güneşlen, güneşlen uyu, uyar mısın lütfen? Çünkü ben sana komik bir şey yapacağım da.
Ben mi uyuyayım?
Evet.
Tamam. Eyvah, öpücük yağmuru. İmdat, imdat. İmdat, öpücük yağmuru. Hiç sevmem, hiç sevmem.
Ben seni hayranım, duydun mu?
Hayranım mısın? Eyvahlar olsun.
Çocuğum, o yüzden de neden böyle yapıyorsun?
Ne yapıyorum? Ne biçim hayranımsın, atıyorsun beni.
Sana iyi bir şey yapacağım. Ay, ım.
Atıyorsun, tutamıyorsun beni. Ne biçim hayranımsın?
Lan.
Düştüm düştüm, çok acıyor canım. Kurtarın beni, yetişin komşular. Yetişin yetişin, keşke uyusaymış. Keşke, ne güzel oyun oynuyordum ben onsuz onsuz. Ben de uyuyayım bari. Kurtulurum hem ondan. Piş. Piş.
Ne oluyor? Şimdi ben de sıra.
Oh. Ne sırası ya?
Ben oynayacağım bu sefer. <laughs> Hadi gel kardeşim. Kardeşim. Ah. Yukarıdaymış. Gel.
Gel karşı. Benim uçma tarzım var biliyor musunuz?
Uçma tarzı mı?
Evet. Bak, bakın şimdi benim nasıl uçma tarzım var. İşte burada uçma tarzım var.
O bir uçan halı mı?
Bakın. Ay arkadaşlar sakın bakmayın bana çünkü üstümü giyineceğim. Çünkü benim giyinme alanım var. Ee, tavşan.
Efendim?
Sen uyandın mı?
Evet.
<laughs> Neden uyudu anne gelse uyumaya devam ediyorum. Hadi sen sen uyu.
Bana ne?
O zaman
Şimdi sen görürsün.
ne oluyor? Sakın! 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 Lütfen diyorsan benimle oynam.
Lütfen diyor ya, lütfen diyor. Öpeceğim onu.
Lütfen oynamak istiyorum diyorsan oynatırım seni, tamam mı?
Vurdu beni.
Anladın mı?
Lütfen oynamak istiyorum. Yine yine zıplatıyor beni. Ne kadar kötü oynuyorsun benimle ya. Eyvah. Eyvah. Ambulans çağırın. Ambulans çağırın. Nani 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 ambulans çağırın.
Seni.